Dam dam dam.
<laughs> Yapma yapma. Yapma aşkım.
Ama beni hiç çekmiyorsun. Ben hapishaneye gireceğim. Hapise girdim. Yardım edin.
Oo, hapis mi oldun? Neden? Suçlu musun artık sen? Eyvah. Aa, o zaman sana biraz yemek vereyim. Ah ye. Hadi bakalım. Ne kadar güzel. Ne zaman çıkacaksın hapisten?
On saat var.
Oo, on saat. Demek ki çok büyük bir suç işlemişsin. Burada da bir tane suçlu var, bak bak. <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi gel.
Lütfen on saat oldu.
Oo. Ee, <laughs> Güzel mi?
O. Ha. Yardım edin.
Gel. Gel ablanın yanına gidelim bak.
Yardım edin.
Abla hapse girmiş bak. Gel. Ablayı kurtaralım.
Yardım edin.
Nasıl yardım edebiliriz size küçük hanım?
Çıkarın beni.
Küçük hanım size nasıl yardım edebiliriz?
Çıkarın beni.
Oo, gel hadi gel.
Ben de şu
Gel şimdi kardeşinle.
çıkacağım hapisten.
Gel kardeşinle. Gel otur. Otur Maris. Otur. Gel buraya otur. Otur. Hadi otur. Otur. Yapıyoruz. Oo.
Çıktım hapisten.
Oo. Yavaş ama yavaş be. Yavaş. Yavaş ama yavaş.
Ay.
Yavaş aşkım yavaş. Yavaş. <laughs> Ne oldu? Yavaş Pera. Yavaş Peracığım.
Ay.
Kızım yavaş yap. Yavaş. Tamam mı? Hadi indir şimdi indir. İndir.
Daha fazla indiremiyorum.
Sana yavaş diyorum dinlemiyorsun ya. Yavaş diyorum sen dinlemiyor musun beni küçük hanım? Seni o zaman tekrar hapse mi atayım?
Hırsızım.
Gel bakalım buraya. Sen tekrar, sen tekrar hapse gir bakayım. Sen tekrar hapse gir. Hmm. Ya sen kurallara uymazsan hapse girersin böyle, tamam mı? Bunu öğrenmen lazım o zaman. Park hapishanesine geldin. Sen şu an burası park hapishanesi. <laughs>
Hmm.
Küçük bey. Oo.
Çıkarın beni. Çıkarın beni. Buradan.
Tamam, suçunuz doldu, çıkabilirsiniz küçük hanım artık. Bir daha suç işlemeyeceksiniz değil mi? Kurallara uyacak mısınız? Uyacak mısınız kurallara? Bakalım oraya.
Hep buraya gir.
Aa, o, ya bu nasıl bir... Aa, hapisten kaçtı şu an. Kaçtı şu an hapisten.
Yakalayamazsın ki polis.
Bak görüyor musun, oraya çıkmak istiyor. Hadi çık bakalım. Nasıl çıkacaksın sen oradan?
Polis yakalayamazsın ki. Şekerimi alamazsın.
Bak bak gerçekten inanamıyorum Pera. Çıkıyor.
Çıktın mı?
<laughs> Çıkmaya çalışıyor.
Bak. Görüyor musun? Bak çıkıyor, bak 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 bak.
Oo.
Bak.
Bak ben polis bey, hadi beni yakalayın.
Pera bakar mısın? Sen yukarı mı çıkacaksın? Ha çık bakalım, çık. Çık. Çık.
Çıkıyor mu?
Evet.
Hadi isteme.
Kim var orada?
Evet karınca. Aa, hadi gidelim. Evet.
Daha fazla çıkamaz ama. Bakalım.
Lan nasıl çıktı?
Oo, nerelere çıktı ya?
Oha!